Hayır, bunlar hiçbir yerde olmuyor.
Şaşırdım.
Bunlar Fenerbahçe maçlarında oluyor nedense ve bunun hesabı mutlaka sorulmalı bu adama.
Peki basında nasıl yer aldı bu iş?
Çok güzel.
Gücü yetmedi.
Eli boş döndü.
Eli boş döndü.
İşte
Fenerbahçe havlu attı.
işi zora soktu.
İşi zora soktu. Hep bir yerden çıkıyor değil mi bunlar?
Çok çok güzel başlıklar ya. Yani, yani bilim ben abi, ben ben gördüğümü söylerim.
Bunlar hep bir yerden çıkıyor değil mi?
Altında kim ne yazmış hiç ilgilenmem.
Gördüğünü söylersin, gelir benimle program yaparsın sonra.
Ya yapmayalım istemiyorsan.
<laughs> Ay şaka yapıyorum.
Ha?
Yani senin e, hiç kimseye bir şeyin eyvallahın olmadığı için, e, senin de hayatın boyunca kimse yönlendiremediği için, hep de gördüğünü söylediğin için rezil spiker oldun. O da ayrı konu tabii.
İşte rezil yorumcu veya rezil yazar olmamak için de. Şimdi o da bir güç gösterisi. Bak nasıl attırdık. O da bir güç göstergesi. Yani sen mesaj diyorsun ya.
Zamanı gelince herkes bedelini öder abi.
Ondan hiç benim derdim yok. Yani Allah'a şükür senden program yapıyorum. Murat Didin'le program yapıyorum.
Çok şükür. Bu şeref bize ait abi.
Sinan Aras'la program yapıyorum. Hep, hepsi çok birbirinden değerli.
Her şerde bir hayır var dedik değil mi?
Kıvanç, Kıvancı da unutmayalım. Yani evdeki <laughs> onu da unutmayalım. Dur bak neler söyletiyorsun bak.
<laughs> Ben aradım seni bu arada devre arasında. Bakayım tansiyonun kaça çıkmış diye. Telefonu evde unutmuşsun.
Telefonu evde unuttum.
Ablam açtı. Ee,
Ama şimdi e, ne kadar rezalet olursa olsun e, Fenerbahçe,
ben Melih Mahmutoğlu'na da bir parantez açmak istiyorum artık.
bir şey söyleyebilir miyim? Açalım. E, şimdi Fenerbahçe takımı, evet Wesley yok. Tamam, olabilir. Çok mu büyük kayıp? Çok büyük bir kayıp. Ama bir asistle bir yarıyı tamamlamamalı abi. Bir asist.